Evet, ev baklavamız, malzemelerimiz hazır. Oğluşum tatlı istedi. Tatlıyı çok seviyor oğlum. Bir bardak süt, biraz margarin koydum. Bir yemek kaşığı kadar ev sirkesi kendim yaptım. Bir tane yumurta. Bir su çay bardağına yakın ayçiçek yağı. Birazcık da tuz atalım. Yapma onu. Biraz çeker misin onu?
Çekti.
Sol elimle de hiçbir şey beceremiyorum. Evet, kulak memesi yumuşaklığında yoğuralım bunu. Oğluşuma tatlı yapıyor annesi. Hamurumuz hazır. Ceviz büyüklüğünde yumakları alayım. Oğlum da anneannesini izliyormuş. Benim çocuklarım tuhaf. Anneannesine anne diyor. <laughs> Dayısına abi diyor. Teyzesine abla diyor. Ayaz'a vermeyeceğiz bundan yerken. <laughs> Tamam tamam vereceğim, şaka yaptım.
Anne ben de al. Dur.
Yok hayır. Sen biraz daha büyümen lazım.
Böyle böyle yapacağım. Ha, çok
Hayır hayır hayır, el çek elini. Tekrar kapat oğlum. Ee, bu baklavama e, karbonat koymayı unutmuşum. Ama çok güzel olmuş tadı. Evet. Tatlılarımı ya, tatlımı yaptım. Karbonatı unutmuşum ama çok güzel olmuş. İyi ki de unutmuşum. <laughs> Karbonatsız daha güzel olmuş. Oğlum da yemeklerimizi yapıyor. Yakışıklı oğlum. Bak oğlum. Ne yapıyor oğlum benim? Nugget, tavuk nugget kızartıyor. Soğan halkası kızartıyor. Bir de tavuk sote yaptı. Annesine yardım ediyor oğlum. Oğlum. <laughs> Ahmet. Yakışıklı oğlum benim.